Kaplumbağa Matematik'ten herkese merhaba çocuklar. Bu videomuzda ağır ve hafifin ne olduğunu işleyeceğiz. Çocuklar, günlük hayatta kullandığımız bazı nesneler vardır. Bu nesneler, bu cisimleri kaldırmak bizim için çok kolaydır. Ama bazı nesneler vardır, onları taşımak bizim için çok zordur. Mesela bir tane düdük alalım. Bu düdüğü bakın tek elimle hiç zorlanmadan çok kolay bir şekilde kaldırabiliyorum. Hatta hiç zorlanmadan yine tek elimle ağzıma götürüp bunu çalabiliyorum. Peki bir tane kitap ve bir tane dosyam. Bakalım tek elimle kaldırabilecek miyim? Hayır, çok zor. Bir tanesi gelmiyor gördüğünüz gibi. Bunun için iki elimi de kullanmam gerekiyor. Neden? Çünkü bir dosya ve bir kitap ağırdır. Evet arkadaşlar, bu şekilde günlük hayatta çok kolaylıkla taşıyabildiğimiz nesnelere hafif nesneler, zorlukla taşıyabildiğimiz nesnelere ise ağır nesneler diyoruz. Hadi şimdi bir alıştırma yapalım. Mesela iki tane çocuğumuz var. Bu çocuklardan bir tanesi su aygırını kaldırmaya çalışıyor. Bir diğeri ise balığı kaldırmaya taşıyor, çalışıyor. Sizce su aygırını kaldırmaya çalışan çocuk su aygırını kaldırabilir mi? Hayır. Neden? Çünkü su aygırı ağırdır. Su aygırı ağırdır çocuklar. Peki balığı taşımaya çalışan arkadaş balığı taşıyabilir mi? Ne düşünürsünüz? Evet, taşıyabilir. Neden? Çünkü balık hafiftir arkadaşlar. Balık hafiftir. Bu yüzden arkadaşımız balığı çok kolaylıkla taşıyabilir. Mesela bir gün bir parka gittiğinizi düşünün çocuklar. Parkta bir kedi ve bir fil var. Ve bunlar tahterevalliye biniyorlar. Sizce hangisi ağırdır? Tabii ki fil ağırdır. Kedi hafiftir. Fil kediden ağırdır arkadaşlar. Teşekkürler. Görüşmek üzere.